Hocam matematik Köyünü iki haftalık eğitimler yapıyorsunuz, yaş dönemine yönelik olarak yapıyorsunuz. Ee, çok ciddi anlamda çok da güzel eğitimler verdiğinizi biliyorum. Ee, bu noktada iki haftalık süreçte e, ne öğretmek istiyorsunuz, ne farkındalığı yaratmak istiyorsunuz, neyi değiştirmek istiyorsunuz? Ya da e, siz çocukken o bayram oğlunda yaşamış olduğunuz o e, an, o farkındalık, o... Ee, düşüncenizin değişmesi anını nasıl bir etkisi oluyor sizin adınıza bunları konuşmak istiyorum sayın hocam. Görüyorum ee, o kadar o kadar sorgulamadan yetişiyor çocuklar. Bu köyde bunu yapmak istedim. Yani bir aslında onu yapmak istemedim. Amacım şeydi. Üst düzey matematikte. Yani daha üst düzey. Ee, üniversite seviyesinde ee, bilim insanlarının matematikçilerinin ilgilendikleri matematik. Bunu e, o heyecanıyla falan bunu öğretmek istedim. Ama tabii bunu öğretirken de başka da yapıyorum tabii. Değil mi? Yani üst düzey öğrenci... eskiden herkes kabul ederdim köye. Hı. İlk başvuran gelirdi. Sonra pişman oldum ondan. Şimdi artık e, meraklı öğrenci. İyi öğrenci değil. İlla iyi öğrenci yaramıyorum. Onun merakını nasıl anlıyorsunuz i̇şte. hocam? Matematiğe dair olan merakını, onun matematik sevgisini... Sorudan soruyoruz. Aha ondan sonra, bir iyi okullardan gelenler var. Onları alıyorum tabii mutlaka. Hı, hı. Ondan sonra e, daha önce gelmiş olanlar oluyor. Onlar bir defa daha gelmek istiyorsa onları kesinlikle alıyorum. E, diğerlerinde sorular böyle cevaplara göre yapıyorum. Hı, hı. Ona göre seçiyorum. Mesela ee, iki haftalık bir programın sonucunda matematik algısı, matematik zekası, matematiksel düşünme ile ilgili e, 120 öğrenci, 140 öğrenci ne kadar alıyorsanız Hepsinde belki olabilir, olmaya da bilir. Ona başka bir şey diyemem ama yani neyin değişmesini bekliyorsunuz, neyin fark etmelerini, e, ne olmasını mesela orada analizi mi anlamasını, geometriyi daha iyi kavrar duruma gelmesini mi, matematiksel düşüncenin temellerini, bilimsel düşünmenin temellerini algılamasını mı bekliyorsunuz? Nasıl bir e, çaba ya da özü var desem sorsam sayın hocam. Hepsini bekliyoruz, her şeyi bekliyoruz. Yani Hı. sınır tanımıyoruz. Ee, şunu yapalım da şunu yapmayalım diye her şeyi bekliyoruz. Tabii de olan ne oluyor? Yani bizim amaçlarımız olabilir, bir de gerçekte olan olabilir. Evet, gerçekte Bak, olan mesela, mesela, mesela çocukta ne değişiyor orada mesela? Yani matematikle ilgili olarak nesi değişiyor? Bazı mesela. çocuklar geliyor. Evet. Bazı çocuklar geliyor. Onlar zaten olan üstü. Hı. Çok iyiler gerçekten. Ve iyi olduklarını da biliyorlar. Farkındalar biz yani. Ne veriyoruz? Biz onlara sadece bilgi veriyoruz. Yani, yani o, köy, o, çocuk öyle bir çocuk geldi zaman köye. Biz ona bilgi veriyoruz. O zaten o zaten yani e, ruhunda var matematikçilik. Beyni öyle çalışıyor çocuğun. Onu, onu görüyorsun. O da bunun farkında. Hmm. Ee, bir de şu var. Bir de dünyanın farkında olmayan matematik diye bir şeyin o kadar güzel olabileceğinin farkında olmayan hmm. e, hayatını yönlendirmemiş öylesine işte büyüklerin teşvikiyle e, hep hep başkasının doğrularına uymuş. Hiç kendi doğrusu olmamış. Ona göre birdenbire dünyaları değişiyor. Hmm. En çok onunla da gurur duyuyorum. Yani galiba yaptığım en büyük hizmet o. Hayatta hiçbir amacı olmayan bir gence birdenbire hayatının amacını veriyorum ona. Hayatın amacını belirlemesine yardımcı oluyorum. Ve bunu matematikle yapıyorsunuz. Uzluyorum. Matematik öğreterek bunu matematik yapıyorum. Evet, evet, evet. Mesela Peki. daha önce mühendis ya doktora olmak isterken matematikçi olmak istiyor. Ya da ne olacağını bilmezken şimdi şöyle bir şey bakın şimdi çocuk geliyor mesela diyor ki ne olacaksın diyorum büyüyince e, mühendis olacağım diyor. Ne mühendis diyor bir i̇şte, şey elektronik mühendis. Peki diyor ne yapıyorsun bu konuda daha yapmıyorum diyor daha yani, yani doktor olacak peki diyorum doktor olacaksın da okuyor musun tıp kitapları ya da işte anatomiyle ilgili kitaplar falan okuyor Yo, Yok. Araştırıyor musun? Yok. Ama istiyor. Ama doktor olmak istiyor. Ama amacına yönelik hiçbir şey yapmıyor. Hı hı. Mesela bu aklını çeldiğim öğrenciler matematikçi olmak isteyen, matematikçi olmaya karar ver, insanlar, çocuklar onlar gerçekten ilgileniyorlar. Yani bunu, bunu köye geldiği zaman da görüyoruz. Soru mu soruyor? Yani problem, araştırıyor soruyor. mu? Onu dert mi ediniyor? Onun üzerine saatlerce düşünüyor mu? Ne yapıyor hocam? Evet. Saatlerce düşünüyor. E, Cevap Mesela dersin başında benim derslerim öyle der genellikle. Sokratik bir yöntemdir. E, ben soruyu soruyorum. Soru Bazı problemlerde müdahale ederim arada bir. Ee, mesela bazen soruyu değiştirmek gerekir. Uh -huh. Ama öğrenci bunu akıl edemez. Yani e, öğrenci için öğretmenin sorduğu soru kutsaldır. Değiştirilmez. Uh -huh. Öğrenci sınavda hocam ben bu soruyu değil de şu soruyu yapacağım diyemez. Hı uh -huh. Soruyu değiştirmek gibi bir şeyler yok. Öyle bir şey yok. Ee, onu ben söylerim. Bir saat, bir saat dışarıdan mesela bir saat sonra derim ki ya soruyu değiştirelim. Uh -huh. Hatta soruyu bazen kolaylaştırırım bazen zorlaştırırım. Bazen genelde istiyorum. Işte, başka bir soru düşünelim. Sonra o soruya geri döneceğiz. Derim. Hı hı. Ee, bazen de bazen de hiçbir şey söylemem. Onlara bırakıyorsunuz. Yani öyle onlar sormuşsun. düşünüyorlar değil mi Sayın Hocam? Düşünüyorlar. Dersin sonunda da çözüyorum. Ama mesela bazen öğrenciler istemiyor çözmemi. Onlar uğraşacaklar. Bir gün çok zor soru sormuştum. Yani e, soru zor değil aslında ama çözüm akıl etmek çok zor. Yani e, DM DM bilim insanı matematikçinin aklına gelmez yani Bayağı acayip zeki bir şey olması lazım. E, soruyu sordum. Ben işte iki saat sonra sorunun cevabını vereceğim. İstemediler. Hiçbir istemedi. Yani 120 kişi istemiyor istemiyoruz. Istemiyor, biz bulacağız diye. Düşünmek tabii, istiyorlar değil mi hocam? Yani şey mantık kurmak istiyorlar, tabii, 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 araştırmak istiyorlar, istiyorlar. istiyorlar. Evet. Sonra bütün gece düşünmüşler belli ki. Ertesi sabah dersim, dersim vardı. Geldim dersi böyle 3-5 dakika geç gelelim ki herkes yerleşsin diye. Hı hı. Bunlar tahtada hala daha problem çözmeye çalışıyorlar ve gördüm ki e, çok yaklaşmışlar çözüme. Hı. Yani çok, çok, çok zor bir problemdi. Çok yaklaşmışlar çözüme. Çok hoşuma gidiyor. Bazen de şöyle bir şey oluyor. Şimdi e, bu programlarda sıra dışı 3-5 öğrenci bütün programın ruhun e, ruhunu değiştiriyor. Nasıl oluyor hocam o? Bilmiyorum nasıl oluyor. Yani e, bir sınıfın ruhu nasıl olabiliyor bilmiyorum ama böyle 3-5 tane acar, soru soran, e, rahat, rahat. Bak çok önemli o. Öğrenciler çoğu çok korkuyorlar. Benden sakalım var diye mi bilmiyorum. Ben <laughs> çekiniyor. Çekiniyorlar. Bazıları ise hiç o kadar rahat ki. Doğal mı demek? Mesela evet. rahat derken doğal ifade ediyor, kendini anlatmaya çalışıyor, anlamadığı evet, için soruyor. Evet, ayağa kalkıyor, ben de konuşuyor. El kol hareketleri yapıyor. Hocam öyle mi falan diye böyle e, e, yani ya da işte öne bacak bacak atmışsa birçok öğrenci ben geçerken hemen indir bacaklarını. Bunlar şey demiyorlar. Değil mi? Yani, <laughs> e, rahat. Bu daha çok e, Amerikan eğitimiyle oluyor bu galiba. Peki, e, yani. Ya da şey oluyor. E, bir hobisi olan çocuklar hobisi. Mesela piyano çalıyor, Aha. bale yapıyor. Ondan sonra ya da işte ne bileyim ben yüzme ya işte cirit atıyor, eskrim yapıyor falan. Bir hobisi olan öğrenciler çok daha rahat oluyorlar. Hmm. Çok daha kendilerine güvenli oluyorlar. Anladım. Çok bunu. ilginç bir şey bu. Peki hocam şunu sormak istiyorum. Bu yok. bilimsel bir şey var mı? bunun. Özgüveni bu, bunu arttıran katkıları vardır. vardır. Bilmiyorum ama. Yani mutlaka bir katkısı oluyor da. Ee, bu güven oradan mı geliyor acaba yani yapabilir ya, olduğunu görmek ya da oluyor. deneme şansı olduğunu görmek ya da denediği zaman hata yapabileceğini kabul etmek ya da hatanın normali yani hatanın varlığını e, kabul ederek hareket edebilme gücüne tabii, sahip olmak. Onlar onlar, onlar onlar beklenen sonuçlar tabii ama bir şey daha var galiba o çok önemli. Ne hocam? Ee, o da hobi genellikle bir amaç için yapılmaz. Hmm. Yani ben bu yani şeydi. Ben bundan para kazanacağım ileride ya da işte hmm. e, bunu yaparsam daha sağlıklı olacağım falan diye hayır. Hobi hobi bedava. Hobi, hiçbir nedeni yok ki hobi yapılması Yani e, evde ipek böceği besliyorsun. Yani ona ipek yapmayacaksın. Ama o hiçbir çıkar söz konusu olmadan sadece zevk için bir şeye kendini adamak Hı, hı. Buna zaman ayırmak ve para ayırmak. Hı hı. Bu bence bir davranış biçimi. Ya yani bu davranış biçimi e, çok önemli bence. E, e, şey yapmıyor yani eline bak. şu önemli bakın. Göbek atmadan, kahkaha atmadan keyif almak. Anladım. Hocam şunu hı. sormak istiyorum. Oradaki 3 öğrenci, 5 öğrenci ya da 10 öğrenci o doğallıklarıyla, rahatlıklarıyla sınıfı nasıl etkiliyor, sınıfı nasıl e, hareket ettirebiliyor, sınıfı nasıl e, ilgi alakasını toplayıp daha iyi bir matematik öğrenilmesine nasıl katkı sağlayabiliyor? Bilmiyorum bunu bana değil herhalde bir e, psikoloğa, pedagoga ya da işte bir sosyoloğa belki sormak lazım bilmiyorum ama yani e, mesela bir programımız oldu, bir, gibi bir programı olmuştu yıllar Hı -hı. önce e, benim ya üçüncü ya dördüncü derste girdim derse başladım anlatmaya. Cebedi, cebedi cebi. Girdim derse başladım anlatmaya. Böyle on dakika, on beş dakika sonra birisi hocam dur dedi. Abi, ayağa kalktı. E, dur an anlamıyorum. Öbür e, ki oradan ben de anlamıyorum. Ne oluyor? Falan. Böyle beş on tane öğrenci böyle e, e, baş kaldırdılar. Anlat bunu bize diye. Yani ne oluyor? Yani şey yapmadan hayatı hayat geçiyor tamam Hayat geçiyor. O anlamıyorlar. Birisi orada sakallı bir çıkmış bir şey anlatıyor. Hayat geçiyor. Bunlar dur dediler. Uh -huh. O geçen hayata dur dediler. Şimdi sonra çıktım o şey dersten iki saat sonra derslerimiz iki saat sürüyor. Çıktım. Diğer hocalarla e, hoca masasında buluştuk. Ya dedim ne biçim sınıf bu dedim ben böyle bir sınıf görmedim hayatımda dedim. Onlar da öyle şaş, şarj, şaş, şarj, şaşmışlar. Onlar da Artık öğretmen olarak aynı de. şeyi hissetmişler mi Sayın Hocam? Evet aynen aynen, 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 aynen tabii ki tabii ki tabii ki. Hmm. Ee, diğerleri de onu görüyor bir de yani sınıfın atmosferi değişiyor. Hmm. Yani. Peki hocam o, meraklı öğrenci sınıfta atmosferi değiştirince sınıf ona eşlik ettiğinde ee, ne oluşuyor orada? Yani o matematiksel anlamdaki ifadede ortak bir akıl mı oluşuyor? Daha hep birlikte mi anlamaya çalışıyorlar? Odaklanma mı artıyor? Dersin e, kalitesi mi artıyor? Nasıl bir ifade edersiniz? Bunu tam cevabınızı bilmiyorum ama buna yakın bir şey söyleyeyim size. Hı hı. Bunu, bu, bunu şey yapacak cevabımıza yardımcı olacak. Benim en sevdiğim en verimli derslerim tahtada çuvalladığım zaman olmuştur. Bunu bir anlatabilir misiniz? Bence çok yapıyorum. önemli bir şey bu. Yani yapacağım zannediyorum. Birkaç defa yaparım zannediyorum. Belki yıllar önce bir defa yapmışım ya da işte aklımdan yapıyorum bazen yapıyorum. E, evimden e, ders yerine kadar 10 dakika gibi bir şey var sürebamısı 10 dakikada düşünüyorum. Öyle yaparım, böyle yaparım filan falan diye. E, genellikle tabii ki buluyorum tabii. Nasıl yapacağım biliyorum. Ama 40 yılın başında o yolda düşündüğüm şey olmuyor. Hı hı. O zaman acayip bir enerji başlıyor. Ve çocuklar da akıllı insan ki benim öğrencilerim akıllıydı. Hı hı. E, hep beraber düşünmeye başlıyoruz. Ve hepimiz aynı gemideyiz. Hı. Fikri doğuyor. Yani kardeşlik. Bir, e, e, aynı yazgı. E, hoca da bilmiyor, biz de bilmiyoruz. Hep birlikte, hep birlikte yapmaya eşitiz. çalışma, odaklanma. Evet evet evet. Ve bu pandemi, pandemi zamanında e, öğrencilerimi çağırdım köye. Başka öğrenciler de geldi. Bir 15-20 kadar öğrenci bir yıl boyunca burada kaldılar, e, köyde kaldılar. Bilal Hücret tabii ki. Ben onlara her gün 2 saatte 4 saat arası ders yapıyordum. Ondan sonra, ya genellikle tabii yani bunca yıldır matematik yapıyorum. Yapıyorum yani hiç hazırlamama bile gerek kalmıyor. Ee, Ali Hocam, e, öğretmenin öğrenciyi motive etmesi, bir de öğrencinin öğretmeni motive etmesi. Bunlarla ilgili neler söylemek istersiniz? Tabii yani eğitim tango gibi. iki kişi yapılıyor. Yani en az iki kişi lazım değil mi? Bir öğreten, bir öğrenen lazım. Ee, yani öğrenci ilgisiz olduğu zaman ya da öğretmenin tıtkı sayılmış olduğu zaman, öğretken, öğretmen e, sorunlarla uğraştığı zaman, Plan, enerjisi kalmadığı zaman tabii ne öğretmen öğrenciyi tetikleyebilir ne de öğrenci öğretmeni. E, o yüzden hep ben özgürlükten yana şey yapıyorum, özgürlükten yanayım. Özgür bir e, öğretmen, özgür herhangi birisi hayatı ve işini daha fazla sever tabii ki. Hı hı. Değil mi? Yani Burada yani da bu ben şunu sormak istiyorum dönünün... hocam. Öğrencinin sorduğu sorularla öğretmenin motivasyonun artması kısmını sormak istiyorum mümkünse. Öğrenci çok ender olarak doğru sorusu var e, Ya da şöyle söyleyeyim. E, çok ender olarak yani öğretmen derken ben kendimi el alıyorum. Bekir öğretmen öyle değil de bilmiyorum. Hı hı. E, yani çok ender bir öğrenci e, öğretmenin aklına gelmemiş bir soru sorabilir gibi geliyor bana. O daha çok oradan değil. Bazen oluyor. Bazen şey oluyor. Bazen yani şey olmuyor değil. Oluyor. Hatta bazen aklıma gelmeyen çözümleri sunuyor öğrenciler. Ya yani, parmak kadar çocuk yapabiliyor bunu. <laughs> Sadece büyükler değil. Yani 10 e, yaşında bir çocuktan ben neler öğrendim. Yani bir çocuk bu nasıl akıllıydı, ne kadar güzel bir çocuktu o. <laughs> e, geldi bir şeyler söyledi, ders sundu, bir şeyler söyledi bana. Şundan, şundan değil mi diye. Hiç aklıma gelmemişleri düşünmek. Çok hoşuma gitti. Oluyor. Ama çok ender olan bir şey bu. Bu sık sık olmaz. Öğrenci nasıl öğretmeni tetikleyebilir? E, meraklıysa. Hı hı. Ve öğretmen nasıl tetiklenir? Eğer öğretmen de sorudan korkmuyorsa. Yani Birçok öğretmen e, bil, yeterince bilgisi olmadığı için e, meraklı öğrencilerden öğrencilerden korkuyor. çıkacak diye. Anladım. E, Peki öyle hocam. Bir şey... e, kısa bir süremiz e, kaldı. Bambaşka bir soru sormak istiyorum. Müsaade ederseniz. E, bizi izleyen çok sayıda mühendis olduğunu biliyorum. Da, da, da. Matematik ve Mühendislik arasındaki ilişki ya da matematik daha nettir, daha temeldir. Mühendislik onun sonucudur. Ya da mühendislik e, matematiğin yaşamdaki uygulanmasıdır. Nasıl bir ifade orada, daha doğru bir ifade olur Sayın Hocam? Sadece mühendislik değil ki. Hmm. Yani her yerde var matematik değil mi? Evet. E, sosyolojide de var. Tabii tabii. Fizikte de var. Değil mi? Yani biz dünyayı böyle tanımlıyoruz. Biz, Yani, değil mi? Tek tek e, yani daha doğrusu şey, şöyle söyleyeyim. Yani felsefe de önemli tabii. Dünyayı felsefe de anlayabiliyoruz biraz ama sanatla e, da anlayabiliyoruz dünyayı. Ama e, sanatın ve felsefenin ikna güçleri çok zayıf. Dolayısıyla biz dünyayı matematikle anlayıp matematik anlatıyoruz. Dolayısıyla yani dünyayı evreni anlamak isteyen herhangi bir uğraştığı... illa illaki matematiğe bulaşmak zorunda. Başka çaresi yok ki. Matematik ve sigorta. Mesela bununla ilgili olarak neler söylersiniz? Sigortanın temelinde bir matematiksel altyapı var. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz sayın hocam? Tabii Yani buna istatistikle ilgili bir şey, değil mi? İstatistikle yani sadece sigorta değil. Meteoroloji de öyle, hı hı. E, geçmişe bakıyorsun değil mi? Geçmişe evet. bakarak e, %60-70 yağmur yağdı diyorsun değil mi? Hı hı. Bir de ne yapıyorsun tabii? Yani e, şimdi meteoroloji diyelim ki, e, çok etken var meteoroloji, değil mi? Yani öyle böyle değil yani. Sen hapşırsan normalde teorik olarak meteorolojiyi değil mi? Etkiliyorsun. Etkilemen lazım. Hı hı. Etkilemen lazım, yani, her, her şey etkiliyor. Ama öyle yapmıyor tabii meteoroloji. Meteoroloji ne yapıyor? birkaç tane veri alıyor. E, ee, Kafkaslar'daki hava basıncı. Ondan sonra Akdeniz'deki bilmem ne. Balkanlar. Şu. <laughs> Balkanlardan gelen Balkanlarda, soğuk Evet, Balkanlardan. <laughs> ondan sonra Sibirya'dan gelen bilmem ne falan. 3-5 Ve tane veri alıyor. Ve geçmişe bakıyor. 100 yıllık, 200 yıllık bir geçmiş var. Veviler var. Onlar sonra bakıyor. Bu yani, tekrarlanan olay, yani, olayın tekrarlanması için veriyi indirmen lazım, azaltman lazım. Yoksa hiçbir gün hiçbir güne ki. Her gün farklı, değil mi? Yani bir defaya mahsus olayların bilimi yapılmaz. Yani onun olasılığı da olmaz. Bir defaya mahsus. Yani değil mi? Şey mesela doğumların yüzde kaçı erkek yüzde kaçı kız bakıyorsun. Bütün doğumlar aynı gibi. Ama <laughs> benim yani ben bir defa dünyaya geldim. Onun olasılığı yok ya yani benim yani erkek olacakmışım şey ben onun cesi yok. Bir defaya mahsus olayların bilimi olası da yapılmaz. Ee, dolayısıyla e, veri sayısını azaltıyorsun. Hı hı. Yani ben sigorta örneği. Şişli'de oturan bir kadın, ondan sonra 50 yaşında, e, iki çocuğu var, evli, ondan sonra e, spor yapmıyor maalesef ve 10 e, yıl boyunca sigara içmiş ama bırakmış sonra. Ondan sonra böyle bir hanımı kaç paraya hayat sigortası yap, yaparsın? Hı hı, hı kimse hiç kimse kimseye belli değil mi yani nerede anlayacaksın ki ama bir geçmişe bakıyorsun değil mi bir aynı koşullarda yaşayan insanların aynı aşağı yukarı aynı senede yaşayacaklarını varsayıyorsun bu bilimin bütün bilimin bütün bilimin vazgeçilmez şeysidir varsayımıdır aynı koşullar aynı sonuçları verir yani ben bu da dün kalemi bıraktığım zaman kalemiye düşmüşse eğer evet. e, yalın koşullar değişmezse yalın yine düşecek demektir. Sosyoloji de öyle, pedagoji de öyle. Hocam evet, buradan başka bir şeye da. geçmek istiyorum. Ee, bir tane şey de söylemiştiniz. YouTube'da bir videonuzda vardı. Ee, hilesiz bir zar yoktur. Hani aynı koşullar meselesiyle ilgili olarak söylemek istiyorum. Ola ki hilesiz Hı. bir zar yaratılırsa ilk atıştan itibaren o değdiği için o yere, o köşelerindeki minik e, zarar görme diyebileceğimiz şey dolayısıyla o tekrar bir anında hileli bir hale mi gelmiş oluyordu? Bırakın hilesiz bir ve Bir zar bile yoktur ki. Ha. Bir Peki. zar bile yoktur. Zarlar vardır. Peki. <laughs> o zar sürekli değişiyor zar. Avcunuzu aldığınız zaman zarı elinizin sıcaklığıyla içerideki moleküller oynar zıplar değil mi? Evet. Her attığında her çarptığında o moleküller bir sarsıntı geçirirler değil mi? Beyin sarsıntı yani değil mi? Beyin evet. sarsını... hiç... Zahir hiç, aynı kalmaz ki. Zahir hiç şey aynı kalmaz. Ile... <laughs> hilesiz bir zah hile, hilesiz bir zah sadece zihinsel bir varlık. Hı. Gerçekte olmuyor. Matematik bu işte. Hı hı. Matematik zihinsel, her şey zihinsel. Zihnimizde dünyanın bir modelini, mükemmel bir modelini hı hı. zihnimizde kuruyoruz. Bunu, buna, da matematik diyoruz işte. Hilesiz bir zar olduğunu varsayıyoruz. Ama elimizdeki sıcaklık ya da ilk atıştaki birbirine temas etmesi ya da bir yere e, çarpması dolayısıyla göreceğim minik zarar dolayısıyla. Herhangi bir şey yapmana gerek yok ki. Herhangi bir şey yapmana gerek yok ki. Zarı bırak oraya. Sürekli değişiyor. Ne demiş e, Herafit? Aynı nehirde iki defa kırılmaz demiş. Anladım Sayın Hocam. Neye değişiyor? Sen de değişiyorsun. Her şey değişiyor. Her şey değişiyor. Çok teşekkür ederim Sayın Hocam. Çok güzel program oldu. Umarım izleyen herkese katkıları olur. Çok teşekkür ederiz. Matematik Öğreni'ne de selamlar, sevgiler diyoruz İyi akşamlar dilerim hocam. İyi akşamlar, iyi akşamlar. Tabii. Sevgili seyirciler, bence güzel bir program oldu. Eğitim konuştuk, matematik konuştuk. Ali Hocamıza da teşekkür ediyoruz. Herkese güzel bir gün diliyorum. Sevgiler dilerim.